Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bayağı bir alışveriş yaptım. Ee, onun için de buraya şöyle bir sıraladım hepsini. İstiyorum ki bunlara beraber bakıp birlikte aynı heyecanı hissedelim. Şimdi hangisinde ne vardı hatırlamıyorum. Bu arada sadece bu görmüş olduklarınızın daha fazlası var. Ama ben şimdi bugün elime ulaşanlarla şöyle bir küçük kargo açımı yapalım. Bu çorap almıştım. Penti. Siyah böyle fit on beş. Ben böyle eteklerin altına giymek için o var. Sonra şu Özgün Saracı'ya. Ha, bu cüzdan kardeşim hediye almıştım kardeşime. Kardeşim de bana. Şöyle çok tatlılar. Bu kardeşim için düşünmüştüm. Dila severiz. Şöyle çok tatlılar bu arada. Fiyatları da uygundu yani. seksen lira olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam ya seksen dokuz falan gibi bir şeydi. Aa, kardeşimin kargo pantolonu çok bek- merakla bekliyordu. O çok güzelmiş. Umarım olur diyeceğim ama biraz dar gibi duruyor. Şöyle. Yani bilemeyeceğim. Bir denemesi gerekiyor. Bunun için bayağı heyecanlıydı. Artık eve gidince, bugün eve gideceğiz şu an. Buradayım ama burası kayınvalidemlerin evi. Harman için, yardım için geldik biz. Akşam tekrar döneceğiz. Tabii şimdi o kadar çok sipariş verdim ki ne olduklarını da unutuyorum açıkçası. Galiba bunlar çorap değil. Şey, hmm, Aziz Allah şefaat eylesin ona. Bunlar şey, e, tatile gideceğim de bone, havuz bonesi diye almıştım böyle. Normal vakitte de kullanabilirim aslında. Şöyle hemen bir yere çıkarken. Bir de şu şöyle kahverengini almıştım. Aslında başımdakiyle benziyor ama başımdakinin biraz daha koyusu. Devam edelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım neler var. Alışveriş severiz. Ha, burada çantam. Evet. Kardeşimin aynısından vardı. O yüzden ben de kendime şöyle tam bir öğretmen çantası. Normal, klasik her şeyle olabilecek bir çanta almıştım. Ayakkabılar için çok heyecanlıyım. Yani bilmiyorum. Umarım güzeldir. Çünkü çok kararsız kalmıştım alırken ama bakacağız artık. Hmm, bu internette görüp artık yani bayıldığım, sürekli herkeste gördüğüm bir ayakkabıydı. Bunu da böyle dört yüz otuz üç lira civarına almıştım. Trendyol'da çok daha farklı, böyle altı yüz lira, liralara kadar böyle bir fiyat skalası vardı ama çok güzel bu arada, ben çok sevdim. Okey. Bunda da galiba şöyle bir şey, çorap var galiba. Ay şey, kartlıklarımız var. Hmm. Şöyle kartlık almıştık. Aptallık etme. Ve böyle çok şeker biliyorsunuz şeyler almıştık. Onlar gelmiş. Şunu da eşim için almıştım. Şafak Sezer. Seviyoruz. Çok tatlış bu arada. Bunlar kartlık biliyorsunuz. Kartlarımıza, kartlarımıza takıp kullanabiliriz. Sırada ne var? Bakalım neler var. Eşarba benziyor ama. Hmm, kolluk. Şöyle kolluk almıştım. Ve bazen kısa gelebiliyor. Şu anda mesela soyuluyor. O yüzden ve şöyle güzel de benim için bir not yazıp şöyle küçük de bir iğne, başörtü iğnesi göndermişler. Teşekkür ediyoruz. Şuna bakalım neler var. Öğrencilerim için almıştım bunu da. Böyle çok tatlış kalemler. Yani hediye olarak verebilirim diye düşünmüştüm. Onları da düşünmeden edemiyorum. Şöyle çok tatlış kalemler. Çok güzeller bu arada. Şöyle de bir açıp merak ettim. Ya renkleri falan çok tatlı. Şöyle bir şey falan.
Şöyle minicik ama şey çok tatlı yani, çocuklar böyle başka bir şey için de hani şey bitse de böyle kullanılabilecek. Özellikle böyle kutu içinde gelmesi de çok tatlı olmuş. Güzel. Firmayı sevdim açıkçası. Burada ne var? Burada bakalım neler var. Tam hatırlayamadım şu an ne var diye. Bakalım ne var. Ha, çantalar var burada da. Yine şöyle klasik bir, diğerine benziyor ama biraz daha böyle oval geliyor. Bu da yine öğretmen kombinime, öğretmen hanım kombinlerime yakışacaktır. Şu çanta da çok tatlıydı. Bu da yine siyah, her şeyle olur diye. Siyah çantamızı da almıştık. Bu arada şöyle çöpleri de kenara koyayım ki sonra toplamam zor olsun. Buna bakalım ne varmış. Mesela. Mesela ben bunu çok severim. Mesela. Nergis Aksu'ya selamlar. He, şey. Bunları Trendyol'dan almıştım. Ee, galiba Milla'dan aldım. Yanlış söylemeyeyim de. Böyle yüz yetmiş lira falan da arkadaşlar. Çok güzel. Biraz ben büyük durmasını seviyorum. Tam böyle üstüme oturunca rahatsız oluyorum. O yüzden kırk beden bence çok da güzel. Şöyle arkasında da ayarlanabilir hali. Burada kumaşı falan çok güzelmiş. Rengi falan da güzel. Sevdim. Beklediğimden bayağı iyi geldi. Bu normal kardeşimin gömleğiydi diye hatırlıyorum. Large almışız. Bu da benim kot gömleğim. Ama biraz böyle dağılmış şeyler olmuş. Ya genelde okulda böyle tercih edebileceğim şeyleri sipariş ettim. Açıkçası biraz daha böyle okula yönelik bir alışverişte. Ama hani kot okulda çok, yani belki üzerine bir şey giyersem anca öyle. Ama kot dikkat çekiyor okullarda falan da. Yani çok giymemiz uygun olmuyor açıkçası. Ama yine şöyle yakalı. Bu yakaları çok severim. Mesela şöyle yakaları çok seviyorum. Çok bayılıyorum bunlara. Çok güzeller. Yani sonra sen gel bakalım. Bayağı da büyükmüş. Neler var? Bakalım. Hmm.
Ve ceketlerim. Bunlar rengi çok güzelmiş bu arada. Yani bu arada şu olay çok iyi ya. Yani poşeti böyle değerlendirmek çok güzel. İleride de hani bir şey lazım olsa kullanabileceğim. Ay çok güzel. Bakar mısınız? Yeşil böyle bir ceket aldım. Böyle krem rengi bir etekle süper olur. Siyahla da tercih edebiliriz. Yine açayım. Ah, bu da çok güzel. Bir arada bunları tabii üstünde de görebilirsiniz. Sonrası içinde böyle bir çekim yapabilirim ama çok güzel. Fena değildi fiyatları bu arada. O gri olan mesela dört yüz lira falandı. Diğer yeşil daha uygun diye hatırlıyorum. üç yüz küsür liraydı. Bir de crop markası şey modası tabii çok fazla var. Oo, bayağı da böyle hani poşete tekrar böyle şöyle bir ince bir kağıda da sarmışlar. Çok güzel. Bu böyle şey. Bazen benim eteklerim çok uzun oluyor. Onlar için böyle kısa almıştım. Böyle kahverengi. Her şeyle de böyle kombinleyebileceğim bir şeydi. Fiyatı yine bunun da uygundu. Şöyle oluyor genelde. E, biliyorsunuz işte bazı bedenler çok azalınca bizim bedenler indirime giriyor. Şöyle tatlış bir gömlek almıştım. Çok tatlı bu arada. Ne kadar şekersiniz. Ay, çok güzelmiş. Bir de şöyle yine ceketimiz. Krem rengi ceket. Arkadaşlar bunlar okulda bana büyük kurtarıcılık avantaj sağlayacaklar. Şimdi çantamız var. Yine. Bir boya da şey sarmışlar. Ha. Böyle ışın kılıcı gibi sarmışlar. Bakalım neler var. Valla ben de o kadar sipariş verdim ki. Bu arada sadece dediğim gibi başta da bu bir kısmı, yani daha teslim edilmesi gereken otuz falan yalan olmasın ürünüm var. Daha otuzdan da belki fazla olabilir. Neymiş? Bunlar da çantalarımız mı? Evet. Şöyle çok güzel sarılmış bu arada. Teşekkür ediyorum bu özen için. Ah, çok güzeller. Bir şey diyeceğim. Yani ben bunları sipariş vermemiştim. O yüzden çok şaşırdım. Ben hepsini mi almışım?
Böyle bayağı bir sürü burada otuz. <laughs> Ben aslında şuna benzer bir şey vermiştim. Bundan böyle iki tane var. Ben eklerken yanlış mı ekledim acaba? Böyle İstanbul var. üç. Böyle kitaplı var. dört. Şöyle bir şey. beş. sekiz tane falan da şundan gönder. Yani şununla beraber de sekiz. Açıkçası ben böyle göndermemiştim ama yani. Alsam zaten niye bir tanesinden bir sürü alayım? Bunun siparişini bir kontrol etmem gerekiyor. Hani okula falan giderken böyle yemek koymak için. Biz okulumuzda yemek e, hizmetimiz yok. Kendimiz ya var aslında da yemek firma getiriyor ama ben kendim ayrı yemek istediğim için yemek yemiyorum okulda. Hani elime böyle bir şey götürürken falan çok hoş olacak. Bunlar çok kurtarıcı olacak ama anlamadım. Bakalım. Çok güzel. Tekrar da kolye koymuşlar. Ay, şimdi bu ayakkabıları hep görüyorsunuz. E, lakin benim ayaklarım düz taban ve giydiğim zaman şuralardan böyle yayılmalar yapıyor. İnşallah bu yapmayacak gibi bir şey var. Hmm, denemek istiyorum falan. Denemek falan. Bu arada numarası iyi. Şöyle göstereyim bu arada tabii köy hali. Şalvarlarım falan görünmüyorum, görünebiliyor mu? Ama yani güzel. Sevdim. İşte şu yanlardan bakın oluyor. Düz tabanlar beni anladı. Yani şöyle bastığımda gözükebiliyordur umarım. Yani şöyle yanlarından bir açılma yapıyor. Fark ettiniz mi? Yani işte ya çok dikkat etmez insanlar görmezler. Belki. Bu da böyle bir ayakkabıydı. Ya klasik çünkü her şeye olur yani. Şimdi bunu güzel bir eteğin altına giydi. Şimdi nasıl olmasın? Her eteğin altına olur bu yani. Bir de ne vardı? Her şey e, kahverengi böyle yüksek topuklu çıt çıtlı ayakkabılar var ya, bu da onlardan sanırım. Ay çok güzel. Ya aslında bizim nesil biraz daha böyle biz e, zarif şeyler sevsek de ya bunu denemek istedim açıkçası. Bu ayakkabıya bir şans vermek istedim. Yine bunu da çok güzel şekilde kombinleyeceğimi düşünüyorum. Ya bu da şöyle her şeye olabilecek şahane bir ayakkabı. Biraz böyle daha hani yüksek olmasından biraz korkuyordum topuğunun ama bence çok güzelmiş. Beğendim.
Ve burada da şalım var arkadaşlar. Çok güzel bir şal aldım. Eğer beklediğim şal buysa, bir sürü şal aldım da. Ha, bu gelmiş. Ee, daha güzelini de almıştım da. Bu da yine böyle siyahlı, kremli, her şeye olabilecek kurtarıcı bir parça. Hani şal takarken bazen çok oluyor, kararsız kalıyorsun. Ne takayım, onu mu takayım, bunu mu takayım dediğinde çok lazım. Kurtarıcı bir parça. Şimdi Lamelif. Ya bu arada Lamelif sitesini çok seviyorum. Çok çabuk geliyor. Ya bir gün öncesinden siparişi veriyorsunuz ve bir gün sonrasında siparişiniz elinizde. Çok böyle ilgili bir firma bu arada Lamelif. Ve fiyatları da bence uygun. Burada da bayağı bir şey almıştım. Şimdi böyle pembe bir açayım artık. Yani bu da pembeydi. Aslında kararsız kalmıştım pembe falan. Ama dedim hep bejden gidiyorum. Hep siyahtan gidiyorum. Bu da böyle tatlı bir şey. Tatlı bir tunik. Böyle uzun bol pantolonla ya da altına kalem etekle bile olacak bir parça ama çok güzel. Mesela. Mesela ben bunu çok severim. Güzel. Ya Lamelif'i ben zaten daha önce deneyimlediğim için çok sevdiğim bir firma. Şu da kot etek. Ya ne zamandır kot etek almak istiyorum ama fiyatları çok pahalıydı. Ve bu bulduğum en uygun fiyatlı kot etekti. Şöyle. Bunları hemen yani denemem de gerekecek. Biraz beli bol gibi de duruyor mu? Yok, bence bol da değil ya. Şöyle bakınca. Şöyle güzel siyah bir kot etek aldım. Bunların bu arada bir sürü rengi de vardı ama ben yine siyah seçtim. Şöyle upuzun, çok üşüyorum arkadaşlar. Çok üşüyen bir insan. Ve bu artık ihtiyaçtı benim için. Şöyle upuzun çorap almıştım. Yani bu böyle uzuyor. Uzayan. Ve böyle şeyi hatırlattı bana. Böyle el örmesi gibi. Bakar mısınız? Böyle eski sanki yün çoraplara benziyor. O yüzden de çok sevmiştim. Biraz böyle desenli. Bu da, bu da çok güzel. Elinize geçirmeli, eldivenli bir body aldım. Bu da her şeyin içine olacak bir parça. Şöyle parmağınızı geçirip kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle şunlara son. Çok güzelmiş bu arada. Kardeşime hediye almıştım. Yanaklarına hitaben.
<clears throat> Bir de böyle bir elbise aldım. Alırken de çok oversize duruyordu. O yüzden T bedenini aldım. Medium. Normalde her şeye medium alma özelliğim var ama buna da S aldım. Bence de iyi yaptım. Çünkü kolu falan şöyle bakınca çok büyük duruyordu. Bu da böyle tatile gittiğimizde giyebileceğim böyle çok güzel bir yazlık elbise. Bunların hepsini giydiğimde de sizlerle paylaşırım. Ve kombinleyip görün. Tam bir lila aşığıyım. Fark etmişsinizdir. Şalım da öyle. Şu ayakkabı. Yani. Yani. Ya bu ne ya? Bu nasıl bir tatlılıktır ya? Bu nasıl bir tatlılıktır? Çok güzel bu arada. Lila bir Converse. Converse hastasıyımdır. Her şeyim. Converse ve lila hastalığım var arkadaşlar. Bir. Şöyle bir takım aldım. Böyle alt üst tunik. Yazın tatile gideceğiz inşallah. Haftaya bugünlerde tatilde olacağım. Yine şöyle biraz büyük. Yine medium mu almışım? Large X large diyor ama bir yanlışlıkla büyüğünü mü almışım? Bakacağız yani. Takım bu. Böyle salaş. Hani üzerine açıp belki içine böyle bir kısa kollu tişört giyip açıp sonra altında şöyle bir yazlık bir pantolon. Şey falan iyi bu arada bence. Çok dar pantolonlar zaten ben de giyemiyorum da genişliği biraz e, paça boyunun geniş olmasını istedim. Bunları sonra toplayacağım artık. Şöyle kahverengi düz bir gömlek aldım. Yeşil bir etek aldım. Emin değildim bu eteği alırken. Ne bileyim yani kumaşını da çok anlayamadım ama bayağı da cırtlak bir yeşil almışım. Yani şöyle. Ama bunlar çok ince. Astarsız da giyilmez bu arada. Şöyle. Yani, yani bilmiyorum oradan nasıl gözüküyor da biraz cırt bir yeşil. Resimde o kadar durmuyordu bu arada. Sonra bu neydi? Pantolon. Gene böyle açık renk. Yazın giymek için. Allah'ım size anlatamam yani. Yerini, kumaşını, dokusunu çok güzel. Belki bedenime de olur da. Çok güzel. Bir bu da çok böyle yazlık böyle var ya tiril tiril o sıcaklarda. Yani hatta belki böyle şu kahverengiyle şunu falan kombinleyebilirim. Bu da son bugünlük. Yoruldum bu arada. Şöyle bir çanta aldım. Kardeş ceyizime. Ceydoş valla çok güzelmiş. Beni beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer kargolarım geldiğinde de inşallah onları da sizinle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.